Merhaba arkadaşlar, yeni bir yayınla birlikteyiz. Bugün on sekiz Ocak iki bin yirmi üç gündemimizde Türkiye-Amerika ilişkileri, Amerika-Türkiye ilişkileri, Türkiye-Rusya ilişkileri, Rusya-Türkiye ve Şam ilişkileri, Rusya'nın Suriye ve Türkiye yönetimlerini, rejimlerini barıştırma girişimleri ve Mevlüt Çavuşoğlu'nun Amerika ziyareti var. Mazlum Abdi'nin de dün açıklamaları vardı. Mevlüt Çavuşoğlu Amerika'ya gitti. Gündemde F on altı anlaşması var. Yine Şam ile barışma girişimleri var ve olası bir Kuzey Suriye, Rojava'ya yönelik olası operasyon var. Gündemde Mevlüt Çavuşoğlu'nun Amerika'ya gittiği gün Amerika Kongresi'nden Türkiye'ye iki şart sunuldu. Bunlara bakalım. Diğer yandan Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov'dan önemli açıklamalar geldi. Lavrov dedi ki Türkiye bizden yardım istedi. Ne için yardım istedi? Şam ile barışmak için ve Lavrov daha önce savunma bakanlarını bir araya getirdik. Şimdi de Dışişleri Bakanlarını bir araya getirmek için çalışıyoruz. Bu konuda adımlar atıyoruz dedi. Lavrov açıklamasında tabii Ukrayna'daki meseleye değindi. Amerika'ya çok sert eleştirilerde bulundu. Ama Kuzeydoğu Suriye'de, Rojava'da da hem Kürtleri suçladı hem de Kürtlerle rejimi bir araya getirmek gerekiyor e, şeklinde bazı beyanlarda bulundu. Mazlum Abdi, Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı dün açıklama yapmıştı ve Şubat ayını e, işaret etmişti. Rojava'da son durum nedir ne değildir ona bakacağız. Bütün bu gelişmeler e, birbiriyle bağlantı, çok ciddi trafik var, çok yoğun bir trafik var, ciddi görüşmeler ve açıklamalar var. Parçaların tümüne baktığımızda ortaya bir fotoğraf çıkıyor. Şimdi bunlara bakalım. Öncelikli konumuz Mevlüt Çavuşoğlu'nun Amerika ziyareti. Mevlüt Çavuşoğlu şu anda Amerika'da, Washington'da Amerikalı yetkililerle görüşüyor. Tabii bir heyetle birlikte gitmişler ve dün Amerika medyasında şöyle haberler çıktı. Tayyip Erdoğan Biden'la görüşmek için Çavuşoğlu'nu Amerika'ya göndermiş. Yani başka bir deyimle Türk Cumhurbaşkanı e, Tayyip Erdoğan e, seçimlerden önce, ki bugün seçim tarihini de açıkladı, on dört Mayıs'ta olacak. Seçimlerden önce Amerika Başkanı Biden'la görüşmek istiyor, bir resim çekmek istiyor ve seçimlerde bunu kullanmak istiyor. Ve bunun için Çavuşoğlu'nu Amerika'ya göndermiş. Zaten Çavuşoğlu'nun gündemindeki e, konular da çok önemli ve bunları e, bunlar Çavuşoğlu'nu aşan konular. Bu konuda daha çok Tayyip Erdoğan, Hakan Fidan ve İbrahim Kalın karar veriyorlar. Şimdi Tabii Biden'ın Erdoğan'la görüşüp görüşmeyeceği daha belli değil. Yani bu Amerika'daki görüşmelerde e, o netleşecek. E, biraz zor e, görünüyor ama diğer yandan Biden Erdoğan'la görüşmeden veya Erdoğan Biden'la görüşme, yani talep etmesine rağmen görüşmedikçe bu defa gündemde, yani Amerika'yı da ilgilendiren NATO'nun genişlemesi, Finlandiya ve İsveç'in üye olmasını Türkiye onaylamıyor ve bu konuda Tayyip Erdoğan özellikle agresif çıkışlarda bulunuyor ve Kuzey Suriye'ye yönelik de aynı tonda açıklamalarda bulunuyor, girişimlerde bulunuyor. Yani bir nevi böyle ortamı sertleştirerek, sert demeçler, tehditler savurarak Biden'ın kendisiyle e, görüşeceğini düşünüyor, zannediyor. Dolayısıyla Biden ne cevap verecek, görüşecek mi, görüşemeyecek mi bu belli değil ama e, bu süre uzattıkça Tayyip Erdoğan'ın bu bahsettiğim iki konuda da e, böyle ses tonunu yükseltme, tehdit oranını yükseltme ihtimali e, güçleniyor. Şimdi e, Çavuşoğlu orada ve e, gündemin biri, yani önemli konulardan biri dediğim gibi F on altı anlaşması ve e, Amerika Kongresi bugün e, Amerikan Sesi Radyosu önemli bir haber e, yayımladı. Amerika Kongresi'nin iki şart öne sürdüğünü belirtiliyor bu haberde. Birincisi NATO'nun genişlemesi adına İsveç ve Finlandiya'nın e, NATO'ya üye olması, Türkiye'nin de bunun için onay vermesi. Biliyorsunuz NATO'nun bütün üyeleri onay vermek zorunda. Şu anda onay vermeyen bir Türkiye'dir. Türkiye'de başka şeyleri gerekçe gösteriyor. İşte diyor ki Finlandiya ve İsveç bizim dediklerimizi yapmıyorlar. Bazı kişileri iadesini istiyoruz, vermiyorlar vesaire vesaire. Halbuki bu iki ülke de Türkiye'nin hatırı için Türkiye istiyor diye kanun değiştirdiler. Bir sürü antidemokratik adım attılar ve şu anda bu iki ülkenin muhalif partileri, hatta kendi aralarında çok ciddi çatışmaları var. Yani çok ciddi tartışma var demek daha doğru olur. Geçenlerde İsveç'te, Stockholm'de Erdoğan'ın bir kuklası e, şey yapıldı, işte gösterildi bir yerde falan. Bunun üzerine Kürtler suçlanıyor. Halbuki İsveçli bir e, sanatçı bunu yapmış. Kürtlerle bir ilgisi de yok. Bu tür şeyleri bahane yapıyorlar. Yani Amerika Kongresi'nin iki e, şartı var. Birincisi dediğim gibi İsveç ve Finlandiya'nın e, NATO'ya üye olması için Türkiye'nin artık onay vermesi, bu inattan vazgeçmesi. Diğeri de bu Kürtleri daha çok ilgilendiriyor ve Suriye'yi. Kuzey e, Suriye'de yani onların deyimiyle istikrarsızlığa yol açacak adımların atılmasında sakınması. Yani özetle kabaca Kuzey Suriye'ye bir kara operasyonun yapılmaması.
Yapılırsa da işte belki lokal, işte bilmem yani daha çok böyle e, Türkiye'yi e, ikna edecek bir oranda onay verilmesi. Çünkü havadan e, ve sınır hattından saldırılar var biliyorsunuz. Bugün Amude'de, Amude Kamışlo arasında yine bir e, saldırı oldu. Bir araç hedef alındı. Dün yine oldu, önceki gün yine oldu. Ve Ayn İsa, Tel Tembur, e, Tel Abyad'la Kobane arasındaki sınır hattı sürekli sınırdan top atışları vesaire sürekli saldırılar devam ediyor. Yani toparlayacak olursak Amerika diyor ki, Amerika Kongresi diyor ki siz eğer F on altı almak istiyorsanız, ki Türkiye kırk adet F on altı istiyor, işte başka F on altıların da onarımı, tamiratı için falan parça istiyor. Eğer siz F on altılar konusunda anlaşma istiyorsanız birincisi İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya üye olmasına artık evet diyeceksiniz. İkincisi Kuzey Suriye'ye bir saldırı karadan yapmayacaksınız. Bu tabii Yunanistan meselesi de var ama şu günlerde herhalde Türkiye bu konuda bir garanti vermiş olacak ki Amerika Kongresi bu konuda Türkiye'den garanti istiyor ve Amerika yönetimi, yani Beyaz Saray Biden yönetimi zaten Türkiye ile anlaşmak istediğini beyan eden bir mektup yazmıştı Kongreye, Senato'ya. Yani yönetim şu anda istiyor. Biden istiyor. İşte onların gerekçesi de şu: Türkiye daha fazla Rusya'nın kucağına düşmesin. Türkiye yanımıza e, tutalım. Türkiye önemli bir NATO müttefiki vesaire vesaire. Bu tür gerekçelerle Amerika yönetimi şu anda F on altılar konusunda Türkiye ile anlaşmak istediğini kabul ediyor. Ama yönetimin istemesi tabii anlaşmanın olacağı anlamına gelmiyor. Dolayısıyla kararın kongreden e, geçmesi gerekiyor ve kongrede şu anda Türkiye'nin bütün bu az evvel bahsettiğim her iki konuda da e, tutarsız, güven vermeyen yaklaşımlarından, politikalarından dolayı e, onay vermiyorlar. Yani e, Türkiye tabii bu iki konuyu sürekli seçim, yani A K P hükümeti, M H P, A K P hükümeti bu konuları seçim e, malzemesi de yaptığı için yani hemen Finlandiya ve İsveç'e evet onay veriyorum diyemiyor. Yani şey söylüyorlar muhtemelen, işte seçime kadar bir oyalayalım, seçim şeyi, seçimden sonra zaten onay verecek. Yani Türkiye kim ki NATO'ya üye olacak iki ülkeyi engelleyecek, hele İsveç ve Finlandiya'yı. Türkiye'nin böyle bir gücü yok. Amerika'ya rağmen bunu yapamaz. NATO'nun, NATO kurumsal olarak NATO ve NATO'nun bütün diğer üyeleri bunu istediği halde Türkiye bunu istemeyecek. Böyle bir şey mümkün değil. Türkiye'nin şu an tutumu ne kadar daha fazla taviz koparırım. İşte bunun için Biden Erdoğan'la görüşür belki ve bu durumu nasıl Kürtlerin aleyhine çeviririm ve seçimlerde bunu nasıl iç siyasete malzeme yaparım. Türkiye yönetiminin şu anki bütün politikası budur.
Dolayısıyla e, şu anda e, dediğim gibi Türk Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ve heyeti Amerika'da ve e, pazarlıklar yapıyorlar, müzakereler yapıyorlar. Birkaç günde bu durum e, netleşir. Kongre buna bakarak bir karar verecek. Şu andan bir şey söylemek, net bir şey e, söylemek zor. Diğer yandan e, Çavuşoğlu'nun Amerika'ya gitmesinin hemen ardından Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov da bir e, basın toplantısı düzenledi. Birçok konuya değindi ama öncelikli konusu tabii Suriye ve Türkiye yakınlaşması. Bu konuya dair kendisine sorular yöneltildi ve Lavrov aslında önemli açıklamalarda bulundu. Dedi ki Türkiye dedi bizden yardım istedi. E, ne için? Şam ile barışmak için. Yani dedi Erdoğan şu anda Beşar Esad'la görüşmek için hazır ki zaten bunu çoğumuz biliyoruz. Erdoğan bunu kendisi deklare etmişti. Ve biz dedi Lavrov daha evvel yirmi sekiz Aralık'ta e, savunma bakanlarını bir araya getirmiştik. Şimdi de Dışişleri Bakanları düzeyinde bir toplantı olması için çalışıyoruz. Bunun için girişimlerimiz var, atılan adımlar var dedi Lavrov. Tabi burada altını çizdiği husus şu, yani Suriye işte Rusya'ya başvurup bizi Türkiye ile barıştırın, bu sorunlarımızı çözelim dememiş. Türkiye demiş. Türkiye gitmiş Ruslara demiş ki biz Esad'la barışmak istiyoruz. Erdoğan da onunla görüşmek istiyoruz. Ne olur bize yardım edin. Şimdi Lavrov burada diyor ki önemli şey var. Yani e, aşılması gereken e, önemli sorunlar var. Mesela İdlib, işte oradaki şey yani oradaki terörist gruplar vesaire. Lavrov bunu söylüyor. Tabii e, Beşar Esad da daha önce söylemişti. Türkiye'nin bu grupları desteklememesi gerekiyor demişti ve işgal edilen yerlerden çekilmesi gerekiyor e, demişti. Şimdi Rusya, pardon Suriye de diyor ki, geçenlerde bir yayından yine bahsettik. Dışişleri Bakanları düzeyinde bir toplantının olması için Türkiye'nin bazı somut adımlar atması gerekir. Bu somut adımların e, atıldığına dair bir işaret yok. Bir bu, ama Rusya istiyor ki bunlar bir araya gelsin ve Rusya dayatırsa Suriye gelir mi gelmez mi? Bu sorunun cevabını henüz kimse bilmiyor. Eğer Türkiye Şam'ın istediği iki konuda, yani işgal edilen yerlerden çekilme ve bu diğer grupları desteklememe konusunda bir adım atmadığı halde Suriye Dışişleri Bakanı Türkiye'de veya başka bir yerde Türk Dışişleri Bakanı'yla görüşürse bu şu demek oluyor: Rusya'nın dayatması ve zorlaması sonucu olmuştur ve o zaman yani Şam'da aslında bir irade falan yoktur anlamına gelecek. Bu henüz net olmadığı için bu konuda şu anda net bir şey söylemek mümkün değil. Şimdi <clears throat> Pardon. Lavrov bu konuda, yani Suriye konusunda Kürtleri de suçladı. Biz Türkiye'nin endişelerini anlıyoruz dedi ama Kuzeydoğu Suriye'de Kürtler Amerika'nın direktifleriyle hareket ediyorlar dedi. Bu konuda Kürtleri suçladı. Halbuki Kürtler biz kimsenin direktifiyle hareket etmiyoruz diyorlar. Özerk yönetim orada işte Amerika'yla da IŞİD'e karşı mücadele kapsamında ilişkilerimiz var. Rusya'yla da var, başka ülkelerle de var. Biz Suriye'nin bütünlüğü içerisinde Şam'la oturup kendi sorunlarımızı çözmek ve işte e, Suriye'nin geleceğinde söz sahibi, statü sahibi olmak istiyoruz diyorlar. Bir e, vizyonları var ve bunu sadece Kuzeydoğu Suriye'de değil, bütün Suriye genelinde e, faydalı olacağını düşünüyorlar. Bunu konuşmak, tartışmak, müzakere etmek istiyorlar ve Rusya'dan da Rusya'dan da bu konuda arabulucu olmasını istiyorlar. Hem Rusya'yla yapılan görüşmelerde bu sürekli Ruslara söyleniyor, hem de basına açık e, beyanatlarda Rojavalı yetkililer bunu sürekli söylüyorlar. Dolayısıyla Rusya işte şu anda Türkiye'nin Kürt fobisini kendi çıkarları çerçevesinde, kendi çıkarlarının e, konusunda kullanıyor. Bunu belirtmek e, gerekir. Rusya'nın işte Lavrov'un bir deyimi daha var, bir kullandığı bir cümle daha, diyor ki Kürtlerle Şam'ı da bir araya getirmenin zamanı gelmiş. Yani orada da aslında Türkiye'ye mesaj veriyor. Yani eğer siz işte Amerika ile çok anlaşırsanız, Suriye ile Suriye ile barışmazsanız, bak işte Kürtlerle Şam bu defa barışırlar, onlar bir araya gelirler. Yani burada aslında Türkiye'ye mesaj veriyor. Halbuki eğer Kürtlerle Şam'ı bir araya getirmek istiyorlarsa, Rusya istiyorsa böyle bir şeyi getirmeleri gerekir. Yani herhalde Şam'a deseler Şam zaten kabul eder. Kürtler de ya da Rojava Özerk Yönetimi de hazırdır buna. Dolayısıyla bu konuda Rusya'nın önünde bir engel yok. Ve dün bütün e, gün, dün bir yayında belirtmiştik, Mazlum Abdi Şubat ayında Türkiye'nin Kobani'ye yönelik bir işgal saldırısı başlatma e, ihtimalinden bahsetmişti. Böyle bir saldırı bekliyoruz demişti. Zira Türkiye Amerika'dan e, istediğini şu an alacak gibi görünmüyor. Şam ile barışması da zor, zaman alacak. Zor değil ama zaman alacak. Bu durumda seçimleri kazanmanın yolu Rojava'ya saldırmaktan geçiyor. Mazlum Abdi de dün buna değinmişti. O açıdan tekrar etmek gerekirse hem bu trafik hem bu açıklamalar hem de e, diğer başka sahadaki gelişmeler bize gösteriyor ki Şubat ayında e, birçok önemli e, gelişmelere, birçok e, önemli duruma, olaylara tanıklık edeceğiz. Şimdilik bu kadar. İyi akşamlar.